Bu gece hayatınızı tamamen değiştirmek için inanılmaz bir fırsatla karşı karşıyasınız. İçinizde her şeyi dönüştürecek bir kıvılcım hissettiniz mi? Şu anda bu videoyu izlerken hayatınızı hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde dönüştürecek bir yolculuğa başlıyorsunuz. Bu özel bilgileri sizlerle paylaşmadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın, videoyu beğenin ve ilginç içeriklerimizden haberdar olabilmek için zil ikonuna tıklayın. Bu bilgiler hayatınızı nasıl dönüştürebilir? Bunu keşfetmek için bizimle kalın. Hazır mısınız? Abone oldunuz mu? Harika! O zaman bu manifestasyon yolculuğuna birlikte çıkalım. Bu dönüşümün gücü, yıldızların hizalanmasından veya sihirli bir olaydan gelmiyor. Gerçek güç, hayatınızın yeni bir bölümüne adım atma kararı vermenizden doğuyor. Şu an tam olarak olmanız gereken yerdesiniz. Belki kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz. Belki de hayatınızı bir sonraki seviyeye taşımaya hazırsınız. Ne olursa olsun sizi bu ana getiren şey, şimdi bu değişimi kabul etmeye hazırsınız. Neden mi işe yarar? Çünkü değişime dair net bir karar verdiğinizde beyniniz yeni yollarla çalışmaya başlar. Bir anahtar gibi daha önce hiç görmediğiniz bir yolu aydınlatır. Gerçek dönüşümün başlangıcı, zihninizin net bir sinyal almasıdır. Bu, her şeyin değiştiği andır. Kaç kez yarın başlayacağım ya da mükemmel anı bekleyeceğim dediniz. Gerçek şu ki mükemmel an, karar verdiğiniz andır ve şimdi o kararı veriyorsunuz. Akşam saatlerinde beyniniz değişime daha açık hale gelir. Gün sona ererken zihinsel engeller azalır ve dönüşüm için en ideal an gelir. Bu yaklaşımı farklı kılan şey yalnızca hedefler koymak ya da kendinize söz vermek değil, kalıcı değişim yaratan pratik ve bilimsel yöntemlere derinlemesine dalmaktır. Dr. Joe Dispenza'nın araştırmaları, dönüşümün yalnızca iyi niyetle gerçekleşmediğini, beyninizi başarı için kelimenin tam anlamıyla yeniden yapılandırarak yeni sinir yolları yaratmanın önemli olduğunu gösteriyor. Bu teknikleri bu gece uyguladığınızda olağanüstü bir güce erişmeye başlayacaksınız. Bu video aracılığıyla enerjinizi ve niyetlerinizi nasıl hizalayacağınızı, bilim insanlarının kuantum alanı olarak adlandırdığı alana nasıl erişebileceğinizi ve en önemlisi bu değişiklikleri nasıl kalıcı hale getireceğinizi öğreneceksiniz. Hazır mısınız? Çünkü bu gece her şey başlıyor. Biliyor muydunuz? Bedeniniz her an sürekli enerji yayıyor ve bu enerji günlük deneyimlerinizi şekillendiren kalıplar oluşturuyor. Bu sadece spiritüel bir düşünce değil, kuantum fiziğiyle desteklenen bir gerçek. Sahip olduğunuz her düşünce, hissettiğiniz her duygu bedeninizde izler bırakır. Eğer bedeniniz ve zihniniz hedeflediğiniz arzularla uyum içinde çalışırsa, inanılmaz dönüşümler mümkün hale gelir. Bunu daha iyi anlayabilmek için bedeninizi bir ustanın mutfağına benzetelim. Harika malzemelere sahip olmak yetmez. Bu malzemelerin doğru bir şekilde bir araya gelmesi gerekir. Tıpkı bir tarifin doğru malzemelerle ve doğru sıralamayla harika bir yemeğe dönüşmesi gibi düşünceleriniz ve eylemleriniz de uyum içinde çalışmalı. Düşüncelerinizin, duygularınızın ve eylemlerinizin uyum içinde çalışması gerekmektedir. Çoğu insanın karşılaştığı zorluk, değişim arzusunun eksikliği değil, enerjilerinin niyetleriyle örtüşmemesidir. Hayatımda olumlu değişiklikler istiyorum diyebilirsiniz. Ancak eğer enerjiniz endişe, şüphe veya geçmiş hayal kırıklıklarıyla doluyorsa, hedeflerinize ulaşmanız zorlaşır. Enerjiniz doğru yönde ilerlemiyor demektir. Peki nasıl varmak istediğiniz yere ulaşabilirsiniz? İşte burada enerjisel uyum devreye girer. Enerjinizi niyetlerinizle hizaladığınızda sadece istediğinizi düşünmekle kalmazsınız, o olursunuz. Bedeniniz hayalinizdeki gerçekliğin frekansında işlemeye başlar. Değişim yalnızca iradeyle zorlamakla ilgili değildir. Asıl güç, değişimin doğal olarak neredeyse zahmetsizce gerçekleştiği bir iç ortam yaratmakla ilgilidir. Bu yaklaşımı güçlü kılan şey, tüm bilimsel detaylara hakim olmanıza gerek olmamasıdır. Bedeniniz doğru koşulları sağladığınızda kendiliğinden hizalanır ve sürece hızla adapte olur. Kuantum fiziği uzmanı olmanıza gerek yok. Enerji hizalaması hayatınızda güçlü bir domino etkisi yaratır. Daha yüksek bir enerji frekansında işlemeye başladığınızda bu frekansa uygun insanlarla karşılaşmaya ve fırsatların önünüze çıkmaya başladığını görürsünüz. Eski kalıpların ve sınırlamaların kendiliğinden ortadan kalktığını fark edebilirsiniz. Bir zamanlar kapalı olan kapılar birdenbire açılır. Neden mi? Çünkü artık kendinizle çatışmıyorsunuz. Enerjiniz ve niyetleriniz nihayet uyum içinde çalışıyor. Enerji hizalamasının gerçek güzelliği onun sadeliğinde yatar. Özel ekipmanlara veya yıllarca süren eğitime ihtiyacınız yok. Sadece iç frekansınızı istediğiniz şeyle eşleştirmeyi nasıl yapacağınızı öğrenmeniz yeterli. Bu videonun ilerleyen bölümlerinde gece pratiğiyle bu süreci nasıl uygulayabileceğinizi keşfedeceksiniz. Bu gece uyguladığınızda sadece bir niyet koymakla kalmıyorsunuz. Aslında bilim insanlarının kuantum alanı olarak adlandırdığı saf potansiyelin durumuna dokunuyorsunuz. Yani her şeyin mümkün olduğu sonsuz olasılıkların denizine adım atıyorsunuz. Bu ilk başta karmaşık gibi görünebilir Ancak aslında her an etrafınızda olup biten bir olgudur. Her büyük icat, başyapıt ya da buluş ilk olarak bu olasılıklar alanında doğar ve sonra gerçeğe dönüşür. Dr. Joe Dispenza bunu harika bir şekilde açıklar. Kuantum alanı sadece istediğimiz şeye değil, bizim kim olduğumuza yanıt verir. Bu değişim yalnızca dilemek değil, o şeye sahip olan kişi olmaktır. En ilginç kısım ise bedeninizin zihninizde canlandırdığınız canlı bir deneyimle fiziksel gerçeklik arasında bir fark görmemesidir. Geleceğinize dair duyguları, sevinci, tatmini ve huzuru gerçekten hissettiğinizde bedeniniz yeni kimyasallar üretmeye başlar ve bu gelecek sanki şu anda gerçek oluyormuş gibi sinir yollarınızda yerini bulur. Ancak çoğu insan kuantum alanıyla çalışırken önemli bir gerçeği gözden kaçırır. Stres, endişe ya da çaresizce istemek bu alanla bağlantıya geçmenizi engeller. Bu duygular sizi eski kalıplarınızı yeniden yaşamak zorunda bırakan bir hayatta kalma döngüsüne sokar. Kuantum alanı ise daha yüksek duygular, gerçek şükran, derin neşe ve sarsılmaz bir güven geçtiğinizde açılır. İşte tam o anda gerçekliğinizi güçlü bir şekilde yaratacak güce sahip olursunuz. Sevdiğiniz bir şeyle tamamen kendinizi kaptırdığınız anı düşünün. Zamanın kaybolmuş gibi olduğu, her şeyin çabasızca aktığı o an. İşte kuantum alanına açılan kapınız burasıdır. Özgür olduğunuzda bu inanılmaz güce ulaşabilirsiniz. Bu yaklaşımı devrim niteliğinde kılan şey, sadece daha iyi bir gelecek hayal etmek değil, enerjik imzanızı ona uyacak şekilde değiştirmektir. Uyku öncesinde bu hizalamayı sürekli uyguladığınızda bilinçaltınızı yeni frekansla uyumlu fırsatları arayacak şekilde programlarsınız. Bu süreçle daha önce hiç fark etmediğiniz olasılıkları mıknatıs gibi kendinize çeker hale gelirsiniz. Şimdi bu bilgiyi pratik bir eyleme dönüştürelim ve dönüşümünüzü hızlandıracak güçlü bir gece pratiği yapalım. Bu gece değişiminizin başlangıç noktası olabilir. Ancak sadece birkaç saat içinde uygulayacağınız adımları paylaşmadan önce gece pratiğinin beyninizi yeniden yapılandırma üzerindeki etkisini daha iyi anlamanız için bazı temel bilgileri aktarmama izin verin. Günün sona erdiği ve uykuya hazırlık yapıldığında beyniniz hızlı beta dalgalarından daha yavaş alfa ve teta dalgalarına geçiş yapar. Bu altın saatinizdir. Bu saatlerde bilinçli zihniniz kontrolü gevşetir ve bilinçaltınıza doğrudan erişim mümkün hale gelir. Bu pratiği etkili kılan anahtar sadeliktir. Saatlerce harcadığınız uzun ritüellere gerek yok. Asıl önemli olan Katılımın derinliği ve niyetin gücüdür. Net bir niyetle yükseltilmiş duyguları birleştirdiğinizde sinir yollarınızı uyurken yeniden şekillendirecek bir güç yaratabilirsiniz. Bu gece başlayacak olan dönüşüm pratiği için adımlar şu şekilde. İlk olarak rahatsız edilmeyeceğiniz bir alan seçin. Günün taleplerinden tamamen kopma izni verin. Yatarken her nefeste vücudunuzdaki gerginliğin eriyip gittiğini hissedin. Omuzlarınızın rahatladığını, çenenizin gevşediğini ve düşüncelerinizin yavaşladığını fark edin. Bu basit nefes alma, önünüzdeki dönüşüm için mükemmel bir temel yaratacaktır. Şimdi hayatınızda dönüştürmek istediğiniz belirli bir alana odaklanın. Bu sağlık, kişisel gelişim, finansal durum ya da ilişkiler olabilir. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmak, enerjinizi dağılmasına neden olur. Odak noktanızı seçerken neyi düzeltmek istediğinizi ya da neyin yanlış olduğunu düşünmeyin. Bunun yerine yaratmak istediğiniz yeni gerçekliği net bir şekilde belirleyin. Çoğu insanın gözden kaçırdığı bir şey vardır. Hedeflere ulaşmak için değil, nasıl hissetmek istediğinizi bilmek çok daha önemlidir. Eğer odağınız bolluk ise, finansal özgürlüğün, güvenin ve sevincin duygusunu derinden yaşayın. Eğer sağlık ise, vücudunuzdaki enerjiyi ve canlılığı hissedin. Eğer ilişkilerse, kalbinizdeki sevgiyi ve bağlantıyı içtenlikle hissetmeye odaklanın. Bu duygular dönüşümünüzü besleyecek yakıttır. Bu geceyi özellikle güçlü kılan şey şu anda verdiğiniz karardır. Bu videoyu izlerken zaten değişmeye başladınız. Beyniniz bu yeni başlangıç için hazır ve hevesli. Unutmayın, bu sadece başka bir gece değil, bu kendinizin yeni bir versiyonuna adım attığınız gecedir. Unutmayın, dönüşüm mükemmel koşulları gerektirmez. Bazen değişime başlamak ve kararı almak, doğru zamanı beklemekten çok daha fazla ivme yaratır. İşte bu gece o ivmeyi yaratıyorsunuz. Yükseltilmiş duygusal durumunuzu korurken doğal bir şekilde bağlılık gösterin. Size doğal gelen basit ifadeler kullanın. İstiyorum ya da yapacağım demek yerine benim ya da sahibim deyin. Bilinçaltınız, şimdi ve canlı bir şekilde hayal ettiğiniz şey arasındaki farkı hissetmez. Bu gece pratiğinizle uyanık hayatınız arasında güçlü bir köprü kurmuş oluyorsunuz. Büyük bir şey olmasına gerek yok. Net bir niyetle ve uyumlu küçük adımlarla bile güçlü bir ivme yaratabilirsiniz. Bu pratiğin büyüsü bileşik etkisinde yatar. Bu geceden başlayarak ve her akşam bu süreci tekrar ederek sadece niyet koymakla kalmaz, aynı zamanda beyninizi yeni frekanslarla uyumlu fırsatları arayacak şekilde yeniden yapılandırır ve sinir sisteminizi yeni bir olasılık temelinde işlemeye eğitirsiniz. Hayatınızda kalıcı değişim yaratmaya başladınız. Bu prensibi anladığınızda kişisel dönüşüm için en güçlü kuvvetlerden birini ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Şükran, sevinç ve ilham gibi yükseltilmiş duygular yaşadığınızda bedeninizde neler olup bittiğini bir düşünün. Bu duygular sadece iyi hissettirmekle kalmaz, aynı zamanda stres hormonlarını azaltır, kalp ritmini uyumlu hale getirir ve beyninizin öğrenme, yaratıcılık ve iyileşme yeteneğini artıran kimyasallar üretmesini sağlar. İlginç olan şey, bedeninizin dış bir olayla tetiklenen bir duygu ile odaklanmış niyetle ürettiğiniz bir duygu arasında fark görmemesidir. Bu, iyi hissetmek için harika şeylerin olmasını beklemenize gerek olmadığı anlamına gelir. Yükseltilmiş duygularınızı aktif bir şekilde yaratabilir ve onların etkilerini tam anlamıyla hissedebilirsiniz. Çoğu insan stres kimyasalları içinde sıkışıp kalır. Hayatta kalma moduna girer ve koşullarının değişmesini bekleyerek daha iyi hissetmeye çalışır. Ancak devrim niteliğinde bir anlayış şudur. Yükseltilmiş duyguları bilinçli olarak uyguladığınızda koşulların yaratıcısı haline gelirsiniz. Artık onlara tepki veren biri değil, onları şekillendiren biri olursunuz. Yükseltilmiş duyguları gerçek tek bir değişim aracı olarak düşünün. Niyeti zaten istediğiniz şeye sahipmiş gibi hissetmekle birleştirdiğinizde kuantum alanına güçlü bir sinyal gönderirsiniz. Artık değişim istemiyorsunuz, o değişimin tamamlanmış halinin frekansını yayıyorsunuz. Bu yüzden insanlar yüksek duygusal halleri sürdürdüklerinde bu duyguların gen ifadesini etkileyebileceğini, sağlık, canlılık ve refahla ilişkili genleri açarken hastalık ve çürüme ile ilgili genleri kapatabileceğini gösteriyor. Duygusal durumunuz aracılığıyla biyolojinizi kelimenin tam anlamıyla değiştirebilirsiniz. En güzel yanı ise bu hallere erişmek için yıllarca süren meditasyon deneyimine sahip olmanıza gerek olmamış olmasıdır. Bu gece uygulayacağınız pratik, onları geliştirmeye başlamak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Yatakta uzandığınızda, niyet pratiğine başlamadan önce hayatınızdaki belirli şeyler için minnettar olmak adına bir an ayırın. Bu minnettarlık göğsünüzü dolduracak ve tüm bedeninizin nasıl rahatladığını fark edeceksiniz. Unutmayın, bu olumlu düşünmeyi zorlamak ya da olumsuz duyguları bastırmakla ilgili değildir. Bu, duygusal durumunuzu bilinçli olarak değiştirme gücüne sahip olduğunuzu kabul etmekle ilgilidir. Tıpkı bir arabada vites değiştirmek gibi.
Her pratik yaptığınızda bu yükseltilmiş duyguları daha uzun süre sürdürme yeteneğinizi güçlendirirsiniz. Bu duygusal ustalığı net bir niyetle birleştirdiğinizde Dr. Joe Dispenza'nın uyum olarak adlandırdığı şeyi yaratırsınız. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz hizalandığında doğru deneyimleri çekmeye başlayan bir manyetik güç haline gelir. Anahtar kelime ise tutarlılıktır. Her gece bu pratiği tekrarladığınızda bu yükseltilmiş durumları daha erişilebilir hale getirecek yeni sinir yolları inşa edersiniz. Beyninizi ve bedeninizi bu durumları yeni bir normal olarak kabul etmeye alıştırırsınız. Böylece kalıcı bir dönüşüm için sağlam ve sürdürülebilir bir temel oluşturuyorsunuz. Bu gece pratiğine başladığınızda beyninizde olağanüstü bir şey gerçekleşecek. Farklı bir şey yapmaya karar verdiğiniz anda nöronlarınız yeni desenlerde ateşlemeye başlar. Bu, beyninizin yeni sinir yolları oluşturma yeteneği olan nöroplastisite mucizesinin devreye girdiği andır. Beyniniz bir yol ağı gibidir ve bugüne kadar hep aynı tanıdık rotalarda yürüdünüz. Ancak bu gece yeni yollar açmaya başlayacaksınız. Bu, tıpkı yeni yağan karın üzerinden ilk kez yürümek gibidir. Başlangıçta yol belirsizdir. Ancak her adımla yol daha da belirginleşir. Bu gece pratiğini bu kadar güçlü kılan şey, beyninizin yeni bilgileri uyku sırasında işlemesi ve pekiştirmesidir. Yatmadan önce odağınızı bilinçli olarak yönlendirdiğinizde, beyninize dinlenirken güçlendirilmesi gereken şeylere dair talimatlar veriyorsunuz. Beyninizin doğal optimizasyon sürecini en verimli şekilde kullanıyorsunuz. Kalıcı değişiklikler yapmanın anahtarı, alışkanlıkların nasıl oluştuğunu anlamaktan geçer. Her düşünceyi ya da davranışı tekrarladığınızda o davranışın sinir yolunu güçlendirirsiniz. İşte bu yüzden bu gece başlayarak ve her akşam bu pratiği tekrarlayarak güçlü bir ivme yaratıyorsunuz. Sadece değişimi düşünmekle kalmıyorsunuz. Sinirsel yapınızı fiziksel olarak yeniden tasarlıyorsunuz. Çoğu insan değişimi yalnızca irade gücüyle yaratmaya çalışır. Ancak irade gücü bir kas gibi çalışır, yorulur. Bu yaklaşımın büyüsü, beyninizin doğal mekanizmalarıyla uyum içinde çalışıyor olmanızdır. Onlara karşı değil, onların doğal akışına katılarak yeni sinir yolları oluşturuyorsunuz. Bu da süreci çok daha etkili ve sürdürülebilir kılar. Beyin hızla değişmeye başlayabilir ve doğru yönlendirme ile bu gerçekleşir. Yeni bir pratiğin başlamasından sadece birkaç dakika sonra yeni sinir bağlantılarının oluşmaya başladığını görebilirsiniz. Bu, yarın sabah beyninizin şu an olduğundan biraz farklı olacağı anlamına gelir. Değişimi beklemiyorsunuz. Bu gece başlayarak onu aktif bir şekilde yaratıyorsunuz. Oluşumuyla ilgili güçlü bir gerçek şudur. Beyniniz Fiziksel olarak pratiğe koyduğunuz şey ile odaklanmış niyet ve yükseltilmiş duygularla zihinsel olarak tekrar ettiğiniz şey arasında fark görmez. Gece pratiği sırasında arzu ettiğiniz geleceği canlı bir şekilde deneyimlediğinizde beyniniz o geleceğin şu anda oluyormuş gibi yeni sinirsel ağlar oluşturur. Bu yeni yollar günlük yaşamınızda fark edebileceğiniz değişimlere neden olur. Kendinizi doğal olarak farklı seçimler yaparken, olaylara yeni şekillerde yanıt verirken veya daha önce fark etmediğiniz fırsatlara ilgi gösterirken bulabilirsiniz. Bunlar tesadüf değil, beyninizin yeni sinir kalıplarıyla çalışmasının doğrudan sonucudur. Bu geceye başlamak en heyecan verici yanı, olumlu bir geri bildirim döngüsü oluşturmanızdır. Her uygulama yaptığınızda bu yeni kalıpları güçlendirirsiniz. Hayatınızda küçük değişiklikler görmeye başladıkça bu pratiğe olan bağlılığınız artar ve her geçen gün dönüşüm süreciniz daha da güçlenir. Bu, kendi üzerine inşa eden bir yükseliş sarmalı yaratır. Bu yükseliş sarmalından bahsetmişken, gece pratiğini gün boyunca dönüşümünü pekiştirecek basit ama güçlü ritüellerle destekleyebilirsiniz. Bu gece yalnızca bir yatma rutini oluşturuyorsunuz, aynı zamanda her gün niyetlerinizi pekiştirecek yeni bir yaşam tarzı kuruyorsunuz. Bu ritüelleri gece pratiğinizle günlük hayatınız arasında köprüler olarak düşünün. Tıpkı sabah bir fincan kahvenin bedeninize uyanma zamanının geldiğini hatırlatması gibi bu bilinçli anlar dönüşümünüzün başladığını işaret eder. Gerçek güç karmaşıklıkta değil, süreklilikte yatar. Şafakla başlayalım. Gözlerinizi açtığınız ilk anlar çok değerlidir. Beyniniz hala alıcı bir durumdadır ve önceki gece koyduğunuz niyetlerle yeniden bağlantı kurmak için mükemmel bir zamandır. Telefonunuza uzanmak ya da yataktan fırlamak yerine gece pratiğiniz sırasında hissettiğiniz duyguları yeniden hissedin. Gün boyunca düzen bozmalar dediğimiz otomatik pilottan çıkıp niyetlerinizle hizalandığınız kısa anlar bunlardır. Bu anlar her su içtiğinizde bir nefes almak ya da bir kapıdan geçtiğinizde şükran duygusu hissetmek kadar basit olabilir. Bu küçük ritüeller ilk başta önemsiz gibi görünebilir. Ancak sinir sisteminize yarattığınız değişimi sürekli hatırlatan güçlü anımsatıcılar işlevi görür. Gün boyunca bu küçük hatırlatmalar akşam ritüeliniz ile pekiştirilerek dönüşümünüzü sürdürülebilir hale getirir ve daha da güçlenmesini sağlar. Bu, aynı niyeti pekiştiren birden fazla katman döşemek gibidir. Her katman genel etkiyi güçlendirir. Gün boyunca bilinçli farkındalık anları yaratmak, gece pratiğini daha etkili hale getirir. Özellikle güçlü bir ritüel olan gün batımı sıfırlaması, akşam dönerken ne kadar ilerlediğinizi gözlemlemenize ve enerjinizi yenileme fırsatı sunar. Bu ritüeli yaşamınıza mükemmel bir şekilde uyacak şekilde özelleştirebilirsiniz. Bağlantı kurduğunuz özel bir yer seçebilir veya anlamlı bir eylem belirleyebilirsiniz. Önemli olan, spesifik eylemin kendisinden çok ona verdiğiniz anlam ve sürekliliktir. Bu ritüeller, zorlu anlarda da size rehberlik eder. Eski kalıplar geri dönmeye çalıştığında ritüellerin niyetlerinize yeniden hizalanmanıza yardımcı olacak somut bir yol sunar. Onlar, yarattığınız yeni gerçekliği size sürekli hatırlatan sadık dostlar gibidir. Bu gece dönüşüm yolculuğunuza başlarken günlerinize hangi basit ritüelleri dahil edeceğinizi düşünün. Doğal ve sürdürülebilir hissettiren, tutarlı bir şekilde yapmaya gerçekten bağlı kalabileceğiniz eylemler seçin. Bu ritüeller, evriminize destekleyen bir çerçeve haline gelsin. Gece pratiğiniz derinleşip günlük ritüelleriniz kök saldıkça hayatınızdaki değişimlerin farkına varmaya başlayacaksınız. Bazı değişimler başlangıçta ince olabilir. Belki yeni düşünceler ya da duygular gibi. Ancak diğer değişimler beklenmedik fırsatlar veya ani farkındalıklar gibi daha çarpıcı olabilir. İşte birçok insanın ilginç bir yol ayrımına geldiği an budur. Değişim gerçekten başladığında belirsizlik hissedebilir ya da tereddüt edebilirsiniz. Yeni bir bölümün eşiğinde durmak hem heyecan verici hem de biraz tedirgin edici olabilir. Ama bu gece bu yolculuğa başlarken değişim sürecindeki doğal tepkileri anlamak en büyük müttefikiniz olacak. Değişimi bir ağacın yaprak dökmesi gibi düşünün. Her gün yapılan sayısız küçük değişiklikle ilgilidir. Dönüşüm de aynı şekilde işler. Her gece uyguladığınız pratik ve her ritüel gerçekliğinizde bu küçük ama güçlü değişiklikleri yaratır. Bu yaklaşımın farkı değişimi zorlamamanızdır. Onun doğal olarak ortaya çıkmasına izin veriyorsunuz. Enerjinizi net niyetlerinize yönlendiriyorsunuz. Karşı koymak yerine bir nehir gibi akıyorsunuz. Değişimin doğal yasalarıyla uyum içinde çalışıyorsunuz, onlara karşı değil. Birçok insan değişimle mücadele eder çünkü sürekli olarak ne kadar yol kat etmeleri gerektiğini ölçer. Ancak bu geceden itibaren farklı bir yaklaşım öğreniyorsunuz. Başarmak için geriye kalanlara odaklanmak yerine zaten gerçekleşmekte olan değişiklikleri takdir etmeyi öğreniyorsunuz. Bu ince perspektif değişimin gücünü tamamen değiştirebilir. Beyniniz kesinliği sever, tanıdık kalıplar aramaya ve bilinmeyene karşı direnmeye programlanmıştır. Ancak işte devrim niteliğinde bir anlayış, beyninize değişimin kendisinde kesinlik bulmayı öğretmek mümkündür. Her pratik yaptığınızda, her ritüeli uyguladığınızda sinir sisteminize değişimin güvenli, doğal ve faydalı olduğunu gösteriyorsunuz. Bu gece değişimle yeni bir ilişkinin başlangıcını işaret ediyor. Sadece bir pratiğe değil, Yeni bir bilinç haline adım atıyorsunuz. Değişim artık size bir şey olmak yerine sizin aracılığınızla gerçekleşen bir süreç haline geliyor. Dönüşüm artık uzak bir hedef değil, siz oluyorsunuz. İlerledikçe eski alışkanlıklar veya kalıplar sizi tanıdık topraklara geri çekmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Bu bir başarısızlık değil, eski sistemlerin geçici bir tepkisidir. Günlük ritüeller ve gece pratiğiniz bu türbülansları yönetmenize ve yeni yönünüzü korumanıza yardımcı olur. En güçlü kısmı ise her seferinde pratiğe sadık kalmayı seçtiğinizde ve her ritüeli niyetle uyguladığınızda değişimi kucaklama yeteneğinizi güçlendirmenizdir. Dönüşümde gelişmeyi öğreniyorsunuz. Artık direnç göstermek yerine değişimle tam anlamıyla akıyorsunuz. Yeni yolculuk bir son noktaya ulaşmakla ilgili değil, doğal ve kolay bir şekilde değişimle akabilen biri haline gelmekle ilgilidir. Her yeni günü büyüme ve evrim için bir fırsat olarak gören biri, şu anda olduğunuz yere bir bakın. Sadece birkaç dakika önce bu videoyu sıradan bir video olarak izliyordunuz, ancak şimdi elinizde çok güçlü bir şey var. Bu gece başlayacak bir dönüşüm, bilimsel olarak desteklenmiş bir yaklaşım. Bu ne anlama geliyor? Bir düşünün. Mükemmel anı beklemek yok, dönüşümünüzü yarına, gelecek haftaya ya da aya ertelemek yok. Bu gece başınızı yastığa koyarken yeni gerçekliğinizin ilk adımını atıyor olacaksınız. Gece pratiği sonrasında sonsuz olasılıkların kuantum alanına dokunacaksınız. Yükseltilmiş duygularınızla beyninize ve bedeninize değişimin yalnızca gelmediğini, zaten burada olduğunu işaret edeceksiniz. Gece pratiğinin neden bu kadar güçlü olduğunu artık çok iyi biliyorsunuz. Enerjinizi nasıl hizalayacağınızı, beyninizi nasıl yeniden programlayacağınızı öğrendiniz. Bu gece yeni bir gerçekliğin başlangıcı, yolları yaratma, doğal yeteneğinizle nasıl çalışacağınızı ve günlük basit ritüelleri dönüşümünüzü güçlendirmek için nasıl kullanacağınızı artık tamamen kavradınız. Bu karmaşık bir bilim değil, bu gece başlayarak uygulayabileceğiniz pratik bir bilgelik. Ancak bu anı gerçekten özel kılan şey yalnızca dönüşüm hakkında bilgi edinmiş olmanız değil, aynı zamanda onu aktif bir şekilde seçiyor olmanızdır. Şu anda beyniniz öğrendiğiniz her şeye dayanarak dönüşüme hazır. Bu gece ilk kez pratiği yapmaya başladığınızda bu temelin üzerine inşa edeceksiniz. Güç her zaman içinizdeydi. Değişim, büyüme ve dönüşme yeteneği her zaman oradaydı. Şimdi farklı olan şey, önünüzde net bir yolunuzun olması, pratik araçlara sahip olmanız, bunların arkasındaki bilimin bilgisine sahip olmanız ve en önemlisi bu yolda adım atmaya hazır olmanızdır. Değişim süreci şimdi başlamış durumda. Bu gece sadece başka bir gece değil, her şeyin değiştiği bir gece. Yeni bir gerçeklik sizi bekliyor. Hazır mısınız?